Evet, Alaaddin'in Sihirli Lambası iki. Maga. Agrabah Market, The Desert Çöl, Sultan Dingos, Cave of bilmem ne, Cave of. Sultan'ın, Cafer'in, Cafer'in bölgesi, Sultan'ın bölgesi. Cafer, Cafer'e gidelim oğlu. He, Cafer'in palası yani. O ne oluyor? Bu nasıl Alaaddin? Oğlu ufacık. O düştü. Mario Bros gibi yapmış ama. Maga. Yes oğlu, yes. Yes he, yes. Bu nasıl oyun lan? He, o tarafa gidince yes oluyormuş. Al oğlu emaneti sapla. Oğlu kendi kendine o tarafa koştu. Yok da continue yapmıyor oğlu ben. Bölüm seçmeli yapmışlar. Anlamadım yani. Sultanın bölgesi gidelim oğlu. Oğlu öncekine göre grafik iyice kötüleşmiş. Cin Ali gibi olmuş. Bu nasıl Alaaddin oğlu? Cin Ali olmuş oğlu ya. Bırak dandik olmuş. Kalite artacağına yük düşmüş oğlu. Sana Genesis iyi ki geçmişim ben zamanında Nintendo ile uğraşmayayım. Pür sana Nintendo bokuk olmuş oyunların.